Kahramanmaraş'ın lezzetlerini İstanbul'a taşıyan Mustafa Topçuoğlu ve Fatma Topçuoğlu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Gerçekten sizin de çok e, uzun yıllara yayılan tecrübeleriniz var. E, ama tabii ki şimdi hemen babanızdan da bahsetmek istiyorum. Çünkü Kahramanmaraş'taydı. Yıllar bin dokuz yüz seksen yedi yılını gösteriyordu tarihler. E, ve İstanbul'a geldi. Babanız İstanbul'a geldi ve neler yaşandı sonrasında?
Ee, şöyle söyleyelim. İşte Kahramanmaraş'ta biz ticaretle uğraşıyorduk. Ee, bakliyat üzerine toptancıydık orada. Ee, işlerimiz e, kötü gitti. E, iflas etme durumuna geldik. İşte sonra e, annemle babam e, İstanbul'a geldiler. E, ondan sonra ben de geldim arkalarından. E, İstanbul'a geldiklerinde yapacak hiçbir şeyleri yoktu çünkü. E, ceplerinde paraları yoktu. E, böyle işte birkaç ay İstanbul'da kaldılar, e, uğraş verdiler. E, hep birlikte biz e, geziyorduk burada babamla, annemle ben. Hani ne yapalım diye karar arıyorduk. Bir şeyler yapmak için uğraşıyorduk. Sonra annemin aklına bir fikir geldi. E, bizim Kahramanmaraş'ta içli köfte çok güzel yapılır, iyi yapılır. E, babama dedi ki ya Ali ben sana içli köfte yapsam sen satabilir misin dedi.
Babam da artık e, mecbur kaldı. Yapacak başka hiçbir şey yok çünkü. Dedi en azından denerim dedi, satmaya çalışırım dedi. E, öyle yirmi tane otuz tane bir içli köfte yapmaya başladı annem evde. E, babam onu işte sokaklarda satmaya başladı. Öyle bir hikaye başladı bizim İstanbul'da.
Şimdi burada tabii ki Fatma Hanım'ın da çok büyük bir emeği var. Çünkü e, Kahramanmaraş'tan eşini yalnız bırakmayarak İstanbul'a geliyor.
Kesinlikle.
Burada biz aslında biraz daha hayat arkadaşlığını da görüyoruz. Gençlere de örnek olacak bir davranış.
Evet. Hı.
E, ve buraya geldiğinde çok zor şartlarda başlıyorlar İstanbul'daki hayatlarını. Tabii ki herkes e, arkadaşları, dostları, ya taşı toprağı altın diyen geliyor gerçekten İstanbul ama gerçekten emek vererek çok çalışanlar sonrasında bir yere varabiliyorlar.
Tabii.
Ve e, rahmetli babanız Ali Bey de bu isimlerden bir tanesi.
Evet.
Bu e, kişiliği, dürüstlüğü e, ve insanlar tarafından çok sevilmesi aslında bugünkü e, restoranın da e, temellerini atmış oluyor.
Öyle oldu evet. Hı. Ya şöyle söyleyeyim. Mesela biz e, babam İstanbul'daydı. Annem e, Kahramanmaraş'a geldi. Bana dedi ki seni de götüreceğiz dedi.
İlk size mi söylediler?
İlk bana söyledi. Biz altı kardeşiz. Ben altı kardeşten e, son beş numarayım ben. E, son ikinci evladım. E, ben bindim işte annemle beraber otobüse bindik biz Kahramanmaraş'tan. Yol on sekiz saat sürüyor o zaman. E, gelirken ben hiç uyumuyorum tabii, İstanbul'a gidiyorum diyorum. Heyecanlıyım böyle. Ama hep düşünüyorum ya, çünkü daha önce hep görüyoruz işte İstanbul'da şöyle hayat var, böyle zor, çok zor şartlar altındasınız. E, diyordum ki kendi kendime acaba İstanbul'da biz başarabilecek miyiz? İstanbul'un o karmakaş çilesine cevap verebilecek miyiz, dayanabilecek miyiz diye aklımdan geçiyordu. E, sonra geldik işte İstanbul'a. E, biz otel odasında kalıyorduk Beyoğlu'nda.
Üç ay galiba değil mi otelde kaldınız?
Tabii üç ay falan e, bir otel odasında kaldık. Annem, babam, ben e, bir göz odada kaldık. E, ondan sonra e, bize bir ev buldular Gazi Osman Paşa'da. E, siz burada kalın dediler. Hani babam, herkes babamı e, İstanbul'a iş kurmaya geldi zannediyordu o zaman.
Çünkü durumunuz çok iyi.
Durumumuz çok iyiydi. Böyle çok gururlu, söylemiyor, kimseye söylemiyordu.
Babanız da çok gururlu olduğu için pek söylemiyor.
E, bir çocukluk arkadaşı vardı. Sırrını ancak ona açabildi babam. E, dedi ki işte İstanbul'da çalışırsan İstanbul'da hani ekmek kazanırsın. E, burası da güzel bir yer dedi. Ondan sonra işte bir göz odaya gittik ama e, bin dokuz yüz seksen yedi İstanbul'un e, çok şiddetli bir kış vardı o zamanlarda. Acayip bir kar vardı. Çok soğuktu. E, biz Gazi Osman Paşa'ya gittik. Orada bize bir oda gösterdiler. İşte burada kalın dediler. Ama odaya bakıyorum ben, oda hani oda gibi değildi. E, bir tane piknik tüpü vardı odada. İşte bir tane divan vardı. E, biz orada kaldık. Hep böyle birbirimizin gözüne bakıyoruz. Annem, babam, ben. Özellikle annem zaten.
Anneniz hatta ilk gördüğünde çok <laughs> bayılmış, çok kötü dönelim demiş.
<laughs> Evet, <laughs> annem ne yapacağını şaşırdı. E, neyse biz işte gece oldu, yattık artık. E, sabahleyin ben bir kalktım, benim omuzumda karlar gelmiş böyle. Aa. Çünkü pencereler kırık, hani kırık camlar var orada. Annem böyle görünce zaten düştü, bayıldı oraya. Biz hemen kaldırdık annemi, işte kendine getirdik. Dedik hadi gidelim dedi memleketimize. Hani öleceksek orada ölelim, burada bu rezilliği çekmeyelim dedi.
Babam da yok dedi, yani ben sana daha güzel bir yer bulurum dedi.
Birazcık daha sabret hanım dedi orada.
Sabret dedi. Yani sabrın temelini orada atmış olduk.
Evet.
Ben orada zaten aldığım en büyük dersi aldım. Hiçbir şeyden vazgeçmeyeceksin. Umudunu kaybetmeyeceksin.
Emek verdiğimiz zaman mutlaka karşılığını alıyoruz. Yani e, ben de bunu yine çok çalışarak emek verdiğimiz her işin sonu selamet.
Kesinlikle, kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle. Ondan sonra zaten işte başka bir eve geçtik. Babam buldu bize bir tane ev. Gittik, orası daha güzeldi. Hani oradan bir kat daha güzeldi. E, orada içli köfte yapmaya başladık. İçli köfte.
Şimdi bu hikayeyi çok merak ediyorum ama şimdi Fatma Hanım'a da sormak istiyorum.
Evet.
Çünkü annenizin ismi Fatma, <laughs> eşinizin ismi Fatma.
Evet. <laughs>
Galiba bir el verme durumu da söz konusu olmuş.
Oldu, evet. <laughs>
<laughs> Nasıl oldu? Evde e, kim daha güzel içli köfte yapıyor diye böyle tatlar oluyor mu?
Oluyor, oluyor. Mesela ilk başlarda nişanlıyken rahmetli kayınpederim şey derdi: kızım köftemizi öğren. Bak yapman gerekiyor. İşimiz bu. Baba ben yapamam ama kızım öğrenmen lazım. Hani rahmetli göremedi. Görseydi çok iyi olurdu. Zamanla hani kayınvalidem eşime öğretiyor. <laughs> Kayınvalidem yani hepimize birden öğretti. Dedi ki hani biz her zaman yokuz. Bu ekmek paramız devam ettireceksiniz. Çok şükür de aynı aynı şey
Tabii aynı tat olması da e, önemli. Ama siz ben daha lezzetli yapıyorum diyor musunuz?
diyor. <laughs> Hatta bir yarış içindeyiz de.
Hayır, çok tatlı yarış.
<laughs> Bak benimkisi daha ince ve daha güzel oluyor değil mi anne falan. <laughs> Oluyordur kızım, oluyordur kızım. Hani onun verdiği o sevinç ve böyle şeyle des aynen aynen cesaretle hani daha güzel yapmaya çalışıyorum bu sefer.
Cesaretlendiriyor. O zaman püf noktalarını da şimdi buradan da böyle güzel güzel kokular bize doğru geliyor. Gerçekten elinize sağlık. Siz mi yaptınız?
Evet.
Ay, elinize sağlık. E, işin püf, püf noktaları nelerdir? Biz e, tabii genellikle yiyoruz içli köfteyi.
Hı hı.
Bazen e, yağlı olduğunu görüyoruz. Bazen renginin biraz daha koyu olduğunu görüyoruz. Ama bunlar aslında tercih etmememiz gereken içli
Yani
Kesinlikle, evet, evet.
köfteler.
yani
Nasıl olmalı peki?
Ya şey mesela içli köfte bir defa kesinlikle malzemesi iyi olmalı.
birinci kat.
Ee, biz e, bütün malzemelerini Kahramanmaraş'tan getiriyoruz içli köftemizin. İşte bulgur oradan gelir, salçası oradan gelir, e, Kahramanmaraş biberi oradan gelir, cevizini biz Maraş'tan getiririz.
Baharatlar.
E, bütün her şeyini oradan getiriyoruz. Sadece işte etini buradan alıyoruz ama etini de e, en iyi yerden. Ha, dananın sırt kısmından alırız böyle, onu kıyma çekeriz. E, kıymayı güzelce kavururuz biz. E, soğanla kıyma birebir olmalı.
Hı hı.
Hani soğanı fazla olmamalı bunun.
Aynen.
E, ondan sonra o bulgurunu ıslatırız. E, bulgurunu ıslattığım zaman güzelce dinlendiririz, soğuturuz iyice bulgurunu. Soğuttuktan sonra güzelce bir yoğururuz. O yoğurma işlemi çok önemlidir. Yani çok iyi yoğurmamız lazım ki iyi yoğrulduğu zaman e, açarken daha ince açılsın diye.
Ama e, açarken hep kırılır köfte. Kimse bunu yapamaz, e, sabretmek lazım. Ya aman işte,
Burada da sabır.
<laughs> Aynen öyle.
evet, aman ben yapamıyorum e, diye vazgeçmemek lazım.
Eğer vazgeç E, e, İlk başlarda evet, iki üç
Aman ben yapamıyorum dediniz mi?
Başlarda oluyor.
sene boyu böyle çok çabaladım.
<laughs>
Yapamıyorum, hayır yapamıyorum falan. Kızım sabret. Annem hep böyle kızım sabret. Anne yapamıyorum. Bir gün o kadar böyle hani şey yapmışım ki yapacağım. Yapacağım. Şimdi isterse parçalansın, isterse hani delinsin. E, o gün bulguru çok böyle hani tam yoğuramamış olayım mesela. Tam inceliğinde ve tam kıvamında çıkartabiliyorum.
İstemek başarmanın yarısı.
Kesinlikle.
<laughs>
Ya bir seveceksiniz ya.
Sabredeceksin.
Hani her işte böyledir. İnsan e, yaptığı işi severek yapmalı. Sev.
Sizin biraz önce bahsettiğiniz daha ince oluyor dediğimiz bu dışındaki e,
Hı? Evet.
Bulgur,
bulguru.
Hani böyle e, elimizde açıyoruz biz o bulguru yoğurduktan sonra hamur haline getiriyoruz.
bulgur aynen.
Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. O iyice incecik oluyor. Sonra içine koyuyoruz kıymayı kaşıkla. Ondan sonra böyle kapatıyoruz, şekil veriyoruz, bu şekli veriyoruz.
Biz ekranda görüyoruz, o kadar kolay yapıyorsunuz ki böyle <laughs> artık alışmışsınız.
Evet.
Ama tabii şimdi biz yeni başlayanlar yemek yapmaya nasıl yapacağız bunu?
Evet. <laughs>
Biraz zor oluyor bizim için.
İşte sabır, sabır gerekiyor. Ya otuz yılımızı verdik yani az
Ya evet.
Gelip yiyin diyorsunuz siz de.
değil. Gelip yiyin, biz size getirelim, biz öyle yersiniz. İşte ya, sağ olsun e, annem bize bunu öğretti. E, bana el verdi önce. Sonra işte eşime öğretti. Bu arada anneme de selam gönderelim buradan.
Evet, Fatma Hanım'a da sevgilerimizi
Annem şu anda ekran
Uzakta aynen.
yollayalım buradan.
başında, dayımın yanında, Mustafa dayımın yanında.
Kızımla beraber.
Kızım Zeynep, Ali.
Ama şimdi duyuyor ben daha iyi yapıyorum dediğinizi.
Evet.
Diyor.
<laughs> Yok, söylüyor zaten, o söylüyor.
<laughs> Ama söylüyor. Aferin sana kızım diyor. Hani artık gözüm arkada kalmayacak diyor.
Ay ne güzel gerçekten.
Ellerinden öperiz onu
Evet.
Aynen öyle.
da buradan. Ee, şu anda bizi izliyorlar hep. Ee, bütün Kahramanmaraş izliyor. Bütün Kahramanmaraş'a selam gönderelim.
Sevgilerimizi gönderelim.
Sevgilerimizi gönderelim. Ya böyle bir hikaye. Bu küçücük bir içli köfte aslında ama hani e, o içli köftenin içinde tam otuz yıl var. otuz yıl var. E, kıyma yerine işte bizim yaşanmışlığımız var, emeğimiz var, e, zorluklarımız var, sevinçlerimiz var. Her şeyi biz bu bir tane içli köftenin içine sığdırdık. Öyle devam ettiriyoruz.
Gerçekten sadece içli köfteyle başlıyor. Şu an restoranınız var ama hala önünde tezgah duruyor değil mi?
Evet, evet.
Çünkü o artık e, Ali Baba'dan gelen <laughs> e, bir miras.
Hı. O bir miras oldu bize, bir gelenek oldu. Ee, biz e, içli köfteyle başladık ama e, restoranımızda Kahramanmaraş lezzetlerini e, sunuyoruz. E, bir e, şekilde işte Kahramanmaraş'ın kültürünü İstanbul'a taşımış olduk. Anadolu kültürümüzü taşımış olduk. E, bundan da ben çok gurur duyuyorum. E, çünkü işte az önce de Ali Bey e, bahsetti. Hani şerbetlerimiz, geleneklerimiz bunlar.
Evet.
Bunlara e, sahip çıkılması lazım. İnsan önce kendi köklerine, değerlerine sahip çıkmalı ki bunlar yaşasın, gelecek nesillere örnek olsun.
Yüz tuttuğu unutulmaz.
E, şu anda hakikaten e, görüyoruz ortam çok kötü. Organik olmayan şeyleri yiyoruz. Bütün hastalıklar bunlardan geliyor. E, bizimkiler en güzel şeyleri.
Yağ bile çok kullanmıyorsunuz. Siz
Tabii yağ
Aynen.
hemen değiştiriyorsunuz.
bile kullanmıyor.
O da çok
Günlük,
Aynen aynen aynen.
önemli.
günlük değişir yağ. Çünkü günlük değişmezse bu simsiyah olur. Biz bunu kızartırken bu e, kızartmasıdır içli köftenin.
Hı hı.
Bir de haşlamasını yaparız biz bunun.
Evet, iki çeşidi var.
O da suda kaynamışıdır. O daha hafif olur, daha lezzetli olur. E, iki çeşit yapıyoruz.
E, işte Kahramanmaraş'ın sömelek köftesi var, eşkilaye sulusu var.
Evet, o şey e, çorba gibi mi oluyor?
Yani
Ekşilaye ve çorba gibi oluyor.
eşkilaye çorba gibi
Kıyma
Onun bir
böyle yemektir.
toplayarak.
hikayesi var Mustafa Bey.
Ya o da şey, <laughs> o da şöyledir.
<laughs> Ekşili Leyla.
E, hani aslında avuç içinde yapılır. Eşkili ayağı sulusu derler ona. Biz de e, ekşiye eşki deriz biz Maraş'ta. E işte Leyla diye bir kız varmış. E, çok böyle <laughs> asık suratlıymış, tamam mı? Benim yengem de Leyla ama hiç asık suratlı değil yani. <laughs> E, işte eşki suratlı Leyla demişler, tamam mı? Ondan sonra eşkilaye demişler. Eşkilaye sulusu demişler. Öyle bir e, ismi geliyor onun ama çok güzel bir yemektir.
<laughs> İsmi kalmış.
E, ekşisi sumaktan gelir.
Sumak çekirdeğinden çıkartılan bir sıvıdır.
Sumağın çekirdeğinden biz sosunu çıkartırız onun. E, tozunu kullanmayız. İşte güneşte bekletiriz onu bir gün. Onun sosu kendiliğini bırakır. Bütün yemeklerimizde onu kullanırız. E, hiç öyle organik her şeyimizdir bizim, doğaldır.
Zaten Maraş'tan geliyor.
Çok lezzetli.
Evet.
Tabii işte kuru dolma yaparız mesela. Patlıcan kurusu, biber kurusu onları yaparız. Sömelek köfte yaparız, yoğurtlu köfte yaparız. Eşkilaya sulusu yaparız. Eli böğründe yaparız mesela bizim.
Eli böğründe nedir acaba?
Eli böğründe bizim <laughs> Kahramanmaraş'ın çok özel bir yemeğidir o da.
Yanı yanına değil mi?
Ee, yan yana da derler ona. Eli böğründe de derler. E, kuzu etinden yaparız onu.
Hı hı.
İşte eti güzelce bir terbiyeleriz. Ondan sonra tepsinin içine etler bir tarafta, sebzeler bir tarafta, işte domatesi, biberi, soğanı hepsi ayrı ayrı olur.
Sarımsağı, baharat.
Güzelce onu terbiyeleriz, fırına veririz, fırında pişiririz.
Ay harika lezzet.
Hiçbiri birbirine karışmadan pişer. Sebzelerin suyu ete verecek, etin suyu ona karışar.
Karışmaması gerekiyor.
Hiç karışmaması.
Karışmıyor ama muhteşem bir lezzettir. E, eli böğründe ismi de şöyledir. E, evde hazırlarız tepsiyi böyle. İşte fırına götürürüz. E, işte hanımlar şöyle şu yan kısmına böğrüne,
Bör.
Bekliyor o yüzden.
böğrüne koyar tepsiyi gider. İşte fırındakiler der ki ha eli böğründe geldi gene derler. <laughs>
E şimdi siz de söylediniz, gerçekten çok zengin bir yemek mirasımız var ve bunu devam ettiriyorsunuz.
Çok.
Tabii şimdi e, bu farklı yemeklerden bahsettik ama ben de bir Eskişehirli olarak e, hemen tabii ki çiğ böreği soracağım.
Hı hı. Evet.
<laughs> Biraz daha farklı yapıyorsunuz siz.
<laughs> Biraz daha farklı yapıyoruz. Ee, biz e, çiğ börek demeyiz aslında. Biz börek deriz.
Börek.
Bazı e, yörelerimizde yarımca derler. E, kıymasını biz kavurarak yaparız onun. Ispanak da koyuyoruz içine. Hem peynirlisini hem patateslisini hem kıymalısını yapıyoruz. Üç çeşit ve çok da beğeniliyor bizim dükkanımızda.
Örneğin hani kızarmış olmasına rağmen hiç yağ çekmez.
Hmm, evet, çünkü genelde bazen o da yağ çekebiliyor ve çok yağlı oluyor yediğimiz zaman.
Evet. Evet. O da yine hamuruna ko- e, hani kattığımız yine şeylerden, hani nasıl söyleyeyim? Maya, kendimiz mayalayaraktan yapıyoruz hamuru. Ve onu kay, kaynamış yağın içinde, biliyorsunuz ki kaynamış yağın içinde kızardığı için hemen pişip çıktığından hiç yağ kalmıyor. Aynı hmm. şu anki gördüğünüz köftede de öyle.
Evet, gerçekten de evet, yağ hiç görmüyoruz.
Yağ göremiyorsunuz mesela.
Ya işte çorbamız var mesela. Eşkili çorbam, tarhana çorbamız var. Bizim tarhana çorbamız e, bütün illerden daha farklıdır. Biz tarhanayı hem cips gibi yeriz hem çorbasını yaparız.
Tamamen e, yoğurttan ve buğdaydan oluşan e, bir üründür. Sadece kekik koyarız aroma olarak. Ekşi yoğurttan yaparız, daha kekiği koyarız.
Dağ keki.
Ama muhteşem bir lezzettir, sağlıktır. Cips ya, doğal cips. Hani gidip de
Buradan çıkıp restorana gideceğiz galiba Mustafa Bey.
Benim beraber.
kesinlikle bekleriz her zaman. Ee, yani bütün Kahramanmaraş lezzetlerini orada işte İstanbul'daki misafirlerimize sunuyoruz. Kahramanmaraş'tan kim gelse bize mutlaka uğrar zaten. E, gidelim hemşerimizi görelim.
Maraşlar buluşma yeri.
Bir de bizim dükkan beşinci katta. Sabır gerektiren bir yer. Yani merdivenle çıkıyorsunuz.
Babanızın da e, belgesellerini izlediğimiz zaman o da söylüyor. Ben diyor yoruldum artık bu günde diyor beş kere iniyorum, beş kere çıkıyorum bu merdivenleri diyor.
Evet, evet.
Zamanında koşarak inip çıkardı rahmetli.
Koşarak inip çıkardı işte rahmetli. E şimdi biz e, o görevi de teslim aldık. İstiklal Caddesi'nde o tezgahın başına ben geçtim. Önlüğünü giydim. E, orada doktor derlerdi babama.
Doktor diyorlardı tabii önlükten <laughs> dolayı.
O tem, babam şey derdi hep, o beyaz önlüğünü giyerdi, bu müşteriye saygı derdi.
Ama zaten e, giyim kuşamıyla, kıyafetleriyle anneniz de aynı şekilde.
Böyle olmamız lazım derdi. Evet.
Ekranda da görüyoruz sevgili seyirciler. E, Doktor Ali Baba'yı diyebilirim aslında şimdi.
Evet. <laughs>
E, hem orada gelen müşterileriyle sohbet ediyor, artık insanlarla e, birbirlerini tanımış çünkü.
Evet.
Ona evet. Her zaman halini hatırını soranlar var. O diyor uzun zamandır sizi görmedim, nerelerdeydiniz diyor. Böyle bir ahbaplık ilişkisi de söz konusu olmuş.
Özellikle sohbeti için gelenler var misafirlerimiz. Onun sohbeti.
E biz Türk halkı biraz öyleyiz çünkü. Yani biz böyle sohbet severiz, ilgi severiz.
İlgi.
İnsanlar bizi tanısın. İşte aa yine mi geldiniz, hoş geldiniz.
Evet.
E, bundan hoşlanıyoruz. Aslında bir yere gitme sebebimiz de bu oluyor bizim
Kesinlikle ya.
Aynen.
Kesinlikle.
çoğu zaman.
Mesela şey de e, babam işte bu önlüğünü bana giy derdi. Sen de çık sat derdi. Önce ben satamazdım, korkardım. Utanırdım daha doğrusu. İşte ben e, T R T'de çalışmıştım daha önce. E, biz oranın kantinini almıştık İstanbul Radyosu'nun.
T R T Harbiye'de değil mi?
T R T Harbiye'de. E, işte babam hastalandığı zaman bana çık sen sat derdi. Ben giderdim tezgahın başına otururdum ama kafam böyle yerde hiç karşıya bakmazdım. Ya şimdi bir tanıdık gelir, T R T'den bir arkadaşım gelir, beni görür utanırım derdim falan. Sonra bir e, kadın geldi yanıma benim. Sen dedi utanıyor musun dedi bana.
Anlamış.
Anlamış. E, dedim ki hayır utanmıyorum dedim ama kafam yerde hiç bakmıyorum böyle yüze. Yok dedi utanıyorsun dedi. Bak dedi utanma dedi. Senin baban dedi yıllardır burada satıyor dedi. Hiç utanmıyor, sizi besliyor dedi. Bak sizi dedi okutuyor dedi. Ailenizi geçindiriyor dedi.
Altı kardeşi.
Altı kardeş dedi çok güzel bir iş yapıyorsunuz dedi.
Evet.
Utanma kesinlikle dedi. O günden sonra ben utanmadım. Ama yine önlüğünü de giymiyordum tabii. <laughs> Önlükten rahatsız oluyordum. Önlüğünü ne zaman giydim? Ta ki babam rahmetli olduktan sonra. Hmm. iki bin dokuzda biz babamızı kaybettik. E, amin.
Allah rahmet eylesin.
E, işte Kahramanmaraş'ta defnettik. Ben İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldim. İlk işim gittim dolabından babamın önlüğünü aldım. O beyaz önlüğünü giydim, üzerime geçirdim. İşte annem, kız kardeşim falan dediler ki ya giyme. Hani Babamı görmüş gibi oluyoruz dediler. E, dedim ki zaten onun için giyiyorum. Bir daha dedim bu çıkmayacak. Bu dedim bize bıraktığı en büyük miras. E, o İstik- İstiklal Caddesi'ndeki tezgahı ve önlüğünü gittim başına geçtim. O gündür bugündür gururla taşıyorum.
Sizde de böyle ahbaplık ilişkileri olmuştur artık değil mi?
Çok oldu. Ya artık hep geliyorlar zaten.
<laughs> İnsanlar.
Benimle sohbet ediyorlar. Hani o sohbet ettikten sonra insanlara baktım ki ya burası güzelmiş dedim ben.
Evet. Sizin de hoşunuza gitmeye başladı.
Hani inanın ki şimdi dükkana çıkmak istemiyorum hiç. O İstiklal Caddesi benim için bambaşka.
Hareketi,
Aynen.
Hareketli,
renkleri,
Rengarenk.
bin bir çeşit insan görüyorsunuz.
farklılıklarıyla.
Hep geliyorlar. Aa sizi televizyonda gördük, işte onun için geldik. Biz senin babanı biliyorduk, sakın burayı bırakma diyorlar. Ben orada her gün babamı yaşıyorum. Ee, işte bir tane içli köfte veriyorum, babamı yaşıyorum. Yani ben orayı niye bırakayım ki?
Tabii siz de böylece özlem gideriyorsunuz.
Bir de artık tabii Beyoğlu'nun şeyi olduk artık, simgesi olduk, sembolü olduk. E, dün mesela e, sekiz kişilik bir aile geldi. Seni dedi televizyonda gördük belgeselini dedi, babanı izledik dedi, özellikle geldik dedi. Ankara'dan gelmişler aile. Hepsi birer tane içli köfte aldı. Bana dedi ki ya şu kıyafetin dedi yani çok dedi bizim hoşumuza gitti dedi.
Çünkü insanlara siz de saygı gösterdiğinizi belli ettiğiniz için hem güven veriyor.
Güven veriyor, tabii güven veriyor. Hı? Evet.
Ee, bir de şimdi içli köfte, Kahramanmaraş'ın içli köftesi farklı mıdır? Çünkü Elazığ'da yeriz, e, Hatay'da yiyoruz.
Farklıdır evet.
Ne gibi bir farklılığı vardır?
Tabii tabii. Ya mesela Hataylılar başka yapar. Gaziantep'le bizim e, içli köftemiz yakındır birbirine. Adana farklı yapar, Elazığ farklı yapar, işte Diyarbakır farklı yapar. Ama hepsi de lezzetlidir. E, Kahramanmaraş'ınki de daha farklı böyle. Biz biz de deriz ki içli köfteyi yediğin zaman buradan yağ akacak derler ısırdığın zaman. <laughs> Hani e,
Hmm.
Anteplilerden öyle.
Antepliler, Kahramanmaraşlar öyledir. E, o yağlı olduğu zaman lezzetli olur. Ama biz burada çok yağlı yapmıyoruz.
Ama etin yağı.
Evet, burada dışarıdaki ya- dışındaki yağdan
Tabii de dışı değil.
Yok değil. Yok.
bahsetmiyoruz.
Çünkü tabii tabii içine kuyruk yağı falan koyarlar mesela, çok lezzetli olur.
Etin yağı. Ama bur- burada yapmıyorum.
Ama burada yapmıyoruz onu çünkü burada yemiyorlar.
Peki mutfakta çalışan ekip hepsi Kahramanmaraşlı mı?
E, zaten e, eşim e, hepsinin başında, bütün yemekleri o yapıyor.
Usta şef.
Aynen.
E, ustası da var yanında, beraber yapıyorlar.
<laughs>
E, yıllarca annem mutfaktaydı.
Beraber yap.
Annem hepimizin başındaydı. İşte aşağı yukarı üç yıldır falan annemizi getirmiyoruz artık, sen dinlen dedik.
Hı hı.
E çünkü hanım e, maşallah yani onun gibi aynı. Her şey elinden geliyor. İşte her şeyi yapıyoruz. E, bütün Maraş yemeklerini.
E, şimdi e, biraz önce siz de bahsettiniz, çocuklar e, çok fazla artık mirasımızı devam ettirmiyorlar diye, ama sizin çocuklarınız için aynı şey geçerli değil.
Evet.
Onlar çok devam ettirmek
Çok farklı. <laughs>
Çok
istiyorlar.
Aynen.
Neler söylüyorlar?
hevesliler çünkü. <laughs>
Ee, üç yaşında kızım mesela hani köfte yapan, anne lütfen ben de yapmak istiyorum. Kızım hani sen daha küçüksün ama ben yapabilirim. Oğlum diyor ben köfteyi satacağım, babamla beraber satacağım. Oğlum diyorum hani biraz daha büyü. Zaten büyüyünce master şef olacağım. Bütün köftelerimizi ben yapacağım.
Şimdi hayalini kuruyor onun çoktan.
Aynen.
Hayalini kuruyor.
Aynen.
E, İsmi de Ali zaten ve dedesine de çok benziyor
Evet, babamızın adı.
Evet.
Çok benziyor aynen.
sanırım. Peki size gelen müşterilerle e, artık Bildiğiniz müşteriler mi geliyor? Çok yeni gelenler de oluyor mu?
Evet. Genelde evet. Yeni gelenler de mutlaka oluyor da ama genelde biz e, aşağı yukarı otuz yıl oldu. otuz yıldır hep aynı yüzleri görüyoruz.
Evet.
Hep geliyorlar. Mesela e, üniversiteye giden gençler gelirdi daha önce bize. E, sonra hep üniversiteyi bitirmişler, e, iş hayatına atılmışlar. Onlar hala gelip gidiyorlar. İşte onların aileleri e, çok geldi gitti bizim yanımıza. Hani e, ya bizim çocuklarımız nereye gidiyor? Biz merak ediyoruz. Gelip bizi gördükten sonra şimdi içimiz çok rahat. Yani size hep gelsinler buraya, gözümüz arkada kalmıyor diyorlar.
Hep buraya gelseler keşke diyorlardır.
E, biz de sahipleniyoruz. Yani işte özellikle mesela
Artık or- onların abileri, abisi ve ablasıyız. Hani öyle şey oluyor.
Hı hı.
hani Maraş'tan gelen işte bütün o kardeşlerimizin, öğrencilerimizin eşim ablası gibi, ben abisi gibiyim. Onlara bir güven veriyoruz. Yani e, çocuklar geldikleri zaman sıkılmasınlar, rahat etsinler. İstanbul gibi bir yer çünkü herkese güvenemezsiniz. E, bin bir türlü belası var, işte her şeyi var burada. E, geliyorlar, çok rahat ediyorlar. Biz de elimizden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aileleri gibi, küçük bir ev gibi.
Gurur duyuyoruz bundan da. Ya kardeşimiz gibi görüyoruz hepsini.
Kesinlikle. Zaten İstanbul'da böyle ortam bulmak da biraz zor olduğu için çok kıymetli oluyordur onlar için.
Çok zor gerçekten.
Ama ben şunu da merak ediyorum.
Ya çünkü...
Çok özür dilerim, sözünüzü kestim.
Estağfurullah.
E şimdi sürekli çalışıyorsunuz, restoranda yemek yapılıyor. Evde durumlar nedir? <laughs> Evde durumlar
Evde durum hiç yok zaten.
<laughs> Evde
nedir?
Hanım anlatsın onu.
Siz yardım ediyor musunuz?
<laughs> aslında e, evde biz çok fazla vakit geçiremiyoruz. Sabah erkenden çıkıp gelip iş başım hani yapınca en geç dokuzda iş başı yapmamız gerekiyor. E, akşam da on bir on ikide mecburen hani bütün işlerimiz bitince eve gitmemiz tabii ki biri buluyor. Bire gidince anne evde. Hani çocuklarla beraber biz bekliyorlar ama uyuyakalıyor. Biz sadece hani tabiri caizse otel gibi kullanıyoruz diyelim. <laughs> Ama iyi ki var annem. Yani Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Amin.
İyi
Amin.
Hepimizin anneler, babalar.
ki hani çocuklarımın başında, bizim başımızda. O olmasa yapamazdık.
Peki sizin e, tabii yiyorsunuz ama böyle İstanbul'da yemekten hoşlandığınız farklı lezzetler de var mı?
Ya ben sokak lezzetlerini çok seviyorum.
Aynen, o sokak lezzetleri daha lezzetli geliyor.
Yani <laughs> hani nerede bir şey görsem gidiyorum mesela e, Unkapanı'nda nohut pilav yiyorum. Benim çok hoşuma gidiyor.
Muhteşem.
Ya giderim işte bir tezgahta tatlı görürsem onu alır yerim.
<laughs>
Ben e, sokak lezzetlerinden asla vazgeçmiyorum ama bildiğim yerler tabii. Çünkü ben de bir sokak lezzeti olarak görüyorum kendimi. E, İstanbul'un en iyi on sokak lezzeti içerisindeyim ben.
Evet.
E, işte yüz bir lezzet içerisindeyim. Kahramanmaraş'ın içli köftesini yüz bir lezzetine koyduk biz. Beni her yıl davet ederler. O yüz bir lezzet festivaline davet ederler. Bundan da gurur duyuyorum. İşte bütün e, dergiler, e, gazeteler, e, televizyonlar haber yapıyorlar. İşte babamdan gelen bir şey tabii. Bu babamın o bıraktığı mirası bizim devam ettirmemiz, o kültürü devam ettirmemiz e, herkesin hoşuna gidiyor.
Hemen süremiz de çok azalmış Mustafa Bey.
Hı hı.
E, bunu hemen paylaşmak istiyorum izleyicilerimizle. Çünkü evet haberler yapılıyor. Siz de te- televizyon programlarına çıkıyorsunuz.
Evet.
Zaten İstiklal Caddesi'nde geçenlerde sizi görüyorlar ama her şey aslında bu kitabın içerisinde var.
Hı hı. Kitapta var. Hı.
Aynen.
E, kitabı, kitap da yazdınız.
Kitap yazdım.
Bu da hikayenize aslında ulaşmamız mümkün.
Mümkün. Ya burada bütün hikayeyi ben yazdım. Hani bunu çıkartmamın sebebi de e, babam rahmetli olduktan sonra E, babam hep diyorlardı ya biz senin amca gel hayatını kitap yapalım diyorlardı. Babam da olur diyordu ama bir türlü kısmet olmadı.
Hı hı.
Sonra rahmetli olduktan sonra dedim ki kendi kendime, bunu dedim benden iyi kimse yazamaz ki dedim. Babamı en iyi ben tanıyorum dedim. Oturdum yani iki sene, üç sene falan sürdü e, yazmam. Ondan sonra çıkarttık. İşte ismini de Beyoğlu'nda bir Beyoğlu diye koydum.
Evet, çok güzel. İsmini de çok güzel koymuşsunuz.
Yani o, o slogan çok önemliydi bizim için. Orada babamı anlatıyorum. İşte fotoğraflar var, e, T R
İçerisinde fotoğraflar var.
Hatta tarifler bile var.
T geçmişim var. <laughs> T R T İstanbul Radyosu'nda benim sekiz yılım geçti.
T R T'de de
Oradaki işte arkadaşlarımı, dostlarımı, yaşadıklarımı yazdım. E, çok güzel e, anılar var içerisinde.
yorumlar da var. Evet.
Yorumlar var. E, ya işte Nisan ayında çıktı. İnşallah e, güzel yerlere gider. E, herkes örnek alır diye düşünüyorum.
Gerçekten harika. Ee, neler söylersiniz? Son birkaç cümlenizi de alalım. Size gelecek olan misafirler için ya da mesleğe başlayacak gençler için ya da genel olarak gençler için aslında biz sabırsızız biraz, her şey hemen olsun istiyoruz.
Ha. Evet. Ya şunu ben özellikle söyleyebilirim. Yani önlerine bir hedef koysunlar mutlaka. E, o hedefe mutlaka gitmek için uğraşsınlar. Vazgeçmesinler. Sabır mutlaka gösterilmeli. Ama severek yapsınlar her şeyi. O hedefe ulaştıkları zaman tamam ben oldum demesinler. Başka bir hedef koysunlar.
Daha daha.
Çünkü hedef hedefi doğurur. Hep başka bir şeyler çıkar. E, ben oldum dersen zaten geri aşağıya inersin. Hiçbir şey kalmaz.
Kesinlikle. Bize de meslek hayatımızda ilk öğrettikleri buydu.
Kesinlikle.
Oldum demek öldüm demektir diye.
Aynen.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sakın oldum demeyin diye.
Severek yapsınlar. Köklerine sahip çıksınlar, ailelerine sahip çıksınlar. Anne baba insan kaybettikten sonra anlıyor bunu. Onlar hayattayken onlara sahip çıksınlar.
Aynen.
Ya değerlerimiz çok önemli bizim için. Şu anda ne alırsak aileden alıyoruz zaten. İlk okul ailedir bizim için.
Evet, tabii ki.
E, biz aileden aldık geldik. İşte benim en büyük şansım gelip de benim T R T'ye girmem oldu. Ben askerden geldim direkt T R T İstanbul Radyosu'na girdim. Orası benim için farklı bir okul oldu.
Hepimiz için bir okul aslında.
Gerçekten
<laughs> Aynen.
<laughs>
gerçekten bir okul. Ben çok e, gururluyum. Yani e, oradaki arkadaşlarımı gördüm. Daha sonra şimdi konuk
Şimdi de konuk olarak katılıyorsunuz. Ne
Evet.
olarak geliyorum. Yine aynı şeyleri yaşıyorum ve ben mutluluk duyuyorum, gurur duyuyorum bunlardan.
kadar güzel. Biz de çok mutlu olduk bugün programımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi programdan sonra artık içli köfteleri yiyeceğiz.
Biz teşekkür ederiz. <laughs>
<laughs> Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, bugün de keyifli sohbetlerimizin sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte karşınızda olacağız. Hoşça kalın.